Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Görüşmeyeli oldu bayağı. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar, güzel sanatlar okumamalısınız neden diye bir video çekeceğim. Onu söyleyeyim. Ona göre izlersiniz. İlgilenmiyorsanız izlemeyin. Neden okumamanız gerektiğini söyleyeceğim ya da neden okumanız gerektiğini söyleyeceğim. Hangi koşullarda okumalısınız? Hangi koşullarda okumamalısınız? Güzel sanatlar okumak da tıpkı gazetecilik gibi. Ülkede gazeteci kim oluyor arkadaşlar? Ülkede gazetecilik okuyanlar gazeteci oluyor sanıyorsanız çok yanılıyorsunuz. Topluluğa hitap eden kim varsa arkadaşlar, özellikle bunlar zengin ailelerden geliyor. Zengin ailelerin çocuğu oluyor. Ülkeleri zengin aileler yönetir, manipüle eder. Kendi istekleri doğrultusunda. Çünkü güç onlardadır arkadaşlar. Güç zengin ailelerdedir. Dünyanın her yerinde böyle. Kimde para varsa, kim zenginse halkın karşısına onu çıkartırlar. Gazeteciler de aynı şekilde. Çoğu arkadaşlar, çoğu gazetecilik okumasına bile gerek kalmadan orada babasının desteğiyle, annesinin desteğiyle giriyor. Orada bir şekilde öğreniyor. Sonrasında da sürekli ölene kadar halka hitap ediyor. Halkı manipüle ediyor diyebiliriz. Bu manipülasyon iyi manipülasyon da olabilir, kötü manipülasyon da olabilir. İçlerinde vatansever de olabilir, başka türlü, başka amaçlara hizmet eden insanlar da olabilir. Ama bilin ki arkadaşlar, bunların çoğunun ailesi zengin. Bunu unutmayın. Güzel sanatlar okumak da aynı. Güzel sanatlar okumak istiyorsanız aileniz zenginse okuyun. Aileniz zengin falan değilse hiç koşulları zorlamayın arkadaşlar. Hakikaten söylüyorum. Hiçbir şekilde başarılı olma şansınız yok. Açık konuşmak gerekirse durum bu. Özellikle endüstriye yönelik çalışmayacaksanız, endüstriye yönelik bir teknik personel olarak bir şirkete bağlı olarak çalışma niyetiniz yoksa arkadaşlar, özellikle güzel sanatlar okumayın. Yani sanat sepet işleriyle ilgileniyorsanız çevrenizin geniş olması lazım, ailenizin zengin olması lazım. Direkt yüksek para kazanabileceğiniz o sanatsal faaliyetlerin bulunduğu o sektöre, daha elit kesimin yaptığı sanatsal bir kademe var. Oraya çıkabilirsiniz. Aileniz zenginse ve arkadaşlar çevreniz genişse. Yani oyuncu olabilirsiniz, manken olabilirsiniz, görsel sanatlar, performans sanatları, her türlü sanat yapabilirsiniz. Ve çok yüksek paralar kazanabilirsiniz. Ama koşul ailenizin zengin olması arkadaşlar.
Aileniz zenginse zaten güzel sanatlara girmek için uğraşmıyorsunuz bile. Sizi özel olarak oraya alıyorlar. Kendi itibarları için. Her türlü kayırmacılığı yapıyorlar. Özellik, kayırma, öne çıkartma, torpil, her türlü bunları yapıyorlar arkadaşlar. Bu zengin insanların çocuklarını zaten farkındaysanız çoğu da iyi üniversitelerde okumuştur. Neden? Çünkü ailesi zengin zaten okul sınavda başarısız olsa bile alma potansiyeli var. Bakın tabii ki de aralarında ailesi fakir olup çok ünlü olmuş oyuncular vardır, müzisyenler vardır. Bunları bilemem. Ama arkadaşlar bu kişilerin %90'ı, bakın %90'ının tıpkı gazeteciler gibi ailesi zengin. Bunu unutmayın. Ailesi zengin bu insanlar. Aileniz zengin değilse güzel sanatlar okuduğunuzda arkadaşlar teknik bir personel olarak çalışıyorsunuz. Yükselme şansınız olmuyor. Hayatınızı, ömrünüzü bir şirkete bağlı olarak tüketiyorsunuz. Ya da kendiniz bir şeyler yaptınız, yaptınız, yapamadınız. Bitti. Çevreniz yoksa bitti arkadaşlar. Aileniz zengin değilse bitti. Bakın güzel sanatlar okumak isteyenlere bu konu çok önemli bir detay. Çok yüksek para kazanma, fenomen olma, influencer olma, bilmem ne bilmem ne hayalleriniz varsa arkadaşlar bakın 3 tane şart var. Güzel ya da yakışıklı olmanız ya da farklı olmanız. Bakın güzel, yakışıklı ya da farklı olmanız. Mesela sesiniz özeldir, güzeldir, saçlarınız farklıdır gibi gibi. Ya da işte bakışınız ya da ne bileyim oyunculuk kabiliyetiniz, bir şeyiniz yani doğuştan gelen bir şeyiniz farklı olması lazım. Ya da güzel ya da yakışıklı olmanız lazım. İkincisi ailenizin zengin olması lazım arkadaşlar. Aileniz zengin olması gerekiyor. Üçüncüsü de çevrenizin geniş olması gerekiyor. Aileniz zengin değilse çevreyi kendiniz bulabiliyorsanız hala, ama çoğunlukla o çevre de aileden geliyor. Bu üç kriter şart arkadaşlar. Güzel sanatlar okumak için ve güzel sanatlar alanında okuyup da başarılı olmak için. Aksi takdirde dediğim gibi yani kendiniz çalıp kendiniz oynuyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Nereden mi biliyorum? Sizce nereden biliyor olabilirim arkadaşlar? Yani söylememe bile gerek yok. Dünyayı zengin aileler yönetiyor. Evet, dünyanın her yanında dini, ırkı, milliyeti hiç fark etmiyor. Zengin aileler yönetiyor ülkeleri arkadaşlar. Zengin aileler domine ediyor. Zengin aileler manipüle ediyor. Özellikle ekran karşısında bir işse ya da görsel sanatlarla ilgili bir işse arkadaşlar, erkek yakışıklıysa şansı var. Kadınları baştan çıkartıp bir şekilde kanına girip arkadaş olup kendini yükseltme şansı var. Özellikle yabancı ırktan erkeklerden bahsediyorum. Onlar lütfen kendi üstüne alınmasın. Onlar farklı bir kategori.
Aksi takdirde arkadaşlar dediğim gibi yani güzel olmalısınız, etkileyici olmalısınız, aileniz zengin olmalı ya da arkadaşlar topluluğa hitap edecekseniz ve topluluk sizi görecekse bu çok önemli bir kriter ve yüksek paralar kazanma niyetiniz varsa çok çok önemli bir kriter.
Bir tane detay eklemek istiyorum. Fakirseniz arkadaşlar, yani aileniz fakirse, bir itibarınız yoksa, aileden gelen bir itibarınız yoksa, bir soyadınızın önemi yoksa müzik yapabilirsiniz. Müzik uygun oluyor. Eğer iyi bir müzik yaratırsanız bir şarkıyla bile böyle onların arasına çıkma olayınız olabilir, durumunuz olabilir. Ama tabii ki de bu kalıcı olacak diye bir durum yok. Sürekli iyi yaratımlar, daha iyi yaratımlar yapmalısınız. Bunu söyleyeyim. Çok yüksek paralar kazanmak ve bir hani o seviyeyi atlamak için söylüyorum. Ya da arkadaşlar resim, sanatla ilgileniyorsanız da ya da oyunculuk, bu tarz akademiler var ya da kendini kendinizi geliştirebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Sonrasında oraya girdikten sonra okumanızı ben tavsiye ederim. Hani o kesimin içine girdikten sonra okumanızı tavsiye ederim. Bu şekilde itibarınızı da kilitlemiş, katmerlemiş olacaksınız. Hani aksi takdirde dediğim durumlar oluyor. Hani aileniz fakirse, durumunuz yoksa ve güzel sanatlar okuduysanız yine küçümseniyorsunuz yani. O yüzden diyorum okumaya gerek yok. Ama yine de okumak isterseniz pek tabii ki de okuyun. Ben kimseyi tutmuyorum, kimseyi engellemiyorum. Kimsenin kaderini bilemem, kimsenin şansını ben değiştiremem, seçimlerini de değiştiremem. Ama benim fikrim bu yönde. O yüzden de sizinle paylaşmak istedim.
Yetenekli olabilirsiniz ya da yeteneksiz olabilirsiniz. Fark etmiyor. Zaten bu artık fark edilmiyor. O kademeden çıktık, o kademeye çıktıktan sonra insanlar bunu çok ayırt edemiyor. Onu söyleyebilirim. Çok da önemsemiyor. O kademeye çıktıysa vardır bir bildiği diyorlar. Oysa ki çoğu ailesinin desteği ve çevresinin katkısıyla o yerlere geliyor. Zenginler bir de arkadaşlar birbirini çok iyi destekliyor. Onu da söyleyeyim. Ünlü olan, topluluğa konuşan kim varsa arkadaşlar, ailesi zengindir. Güçlü, köklü bir soyada sahiplerdir. Aileniz güçlü ve köklü bir soyada sahip değilse ve aileden gelen bir itibarınız yoksa güzel sanatlar okuyup vakit kaybetmeyin. El işçisi olabilirsiniz. Fiziksel bir takım işler yapabilirsiniz.
Başka başka işler yapabilirsiniz. Yani ne istiyorsanız ama güzel sanatlar dediğim gibi güzel ve görsel sanatlar, özellikle görsel sanatlar alanında dediğim gibi çok zor arkadaşlar. Teknik personel olma niyetiniz yoksa yükselme şansınız, tanınma şansınız, ünlü olma şansınız, bilinirliğiniz hiç yani yok. Onu söyleyebilirim. İyi pozisyonda işler kapma imkanınız da çok zor. Kim Kardashian ailesini görüyorsunuz arkadaşlar. Yani onlar çevre, onlar bir hiç bile olsa en itibarlı soyadını almışlar kendileri. Aynı zamanda onu kullanıyorlar hepsi ve ne yapıyorlar arkadaşlar? Çevrelerini genişletiyorlar, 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 genişletiyorlar. Ancak o şekilde göz önünde olabiliyorlar. Bunu unutmayın. Bakın. Yani bunu unutmayın. Bu çok boşu boşuna güzel sanatlar okumanın bir manası yok.
Önemli.
Öğretmen olmayacaksanız, memur gibi hayatınızı devam ettirmeyecekseniz, teknik bir personel olarak ömür boyu bir şirkette çalışmak istemiyorsanız, dediğim gibi arkadaşlar güzel sanatlar okumayın. Eğer aileniz fakirse, çok dikkat çekici, özel bir insan olarak görünmüyorsanız, manken gibi fiziğiniz yoksa, belki de bir çekicilik, bir ekstra öne çıkan bir farklılığınız yoksa, size şunu söyleyeyim, çok zor. Mutlaka ikisi olması gerekiyor bence. Bana göre ikisi olması gerekiyor. Bir tanesi dediğim gibi yakışıklılık, güzellik ya da farklılık. İkincisi ise ailenin zengin olması ya da üçüncüsü çevrenin geniş olması. Çevre aileden geliyor daha çok dediğim gibi ama kendiniz de çevre yapabilirsiniz. Ama tek başına arkadaşlar eğer tekseniz bu çok zor. Onu da söyleyeyim. Evet. Ben boş hayallere kapılmanızı istemiyorum. Güzel sanatlar okuyacak olanlar bunları bilmeniz çok önemli. Bir herkes yani bir kendine bakıp bu durumu değerlendirmeli. Ben yaparım, ben hallederim diyorsanız deneyin arkadaşlar ama sonrasında hayal kırıklığına uğrarsanız bu dediklerimi hatırlayın. Onu da söyleyeyim. İnsanlar zengin insanlara önem veriyor. Farklı güzel insanlara önem veriyor. Paralı insanlar bu hayatta konuşuyor. Ve biz onların dediklerini dinliyoruz sürekli. Onların yaptıklarını yiyoruz. Onların okuduklarını, giydiklerini, ürettiklerini, her şeyini onları biz kullanıyoruz yani. Onlar yapıyor, biz de tüketiyoruz arkadaşlar daha çok. O yüzden de onların lafını dinliyoruz büyük büyük ihtimalle her zaman. Özellikle topluma hitap eden bir insan olmak istiyorsanız dediğim gibi bu çevre onların arasına girmeniz gerekiyor. Onların arasına girmek için de aile itibarınızın olması çok önemli. Aksi takdirde girseniz bile sizi yerler, çiğ çiğ yerler arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Evet, bunları da konuştuktan sonra beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.